Melike, bir şey diyeceğim ama dalga geçme.
Hı. Tamam söyle.
Bu dere az önce sağ tarafa doğru akıyordu. Şimdi sola doğru akıyor ya. Allah Allah. Bu ne, ordunun dereleri mi bu aksa yukarı aksa? Yo. Oluyor mu öyle şey, dereler ters akabiliyor mu?
Ay Doğan saçmalama ne olur ya. Vallahi bak çok acıktım. İnanılmaz yorgunum. Saçmalama bir de üstüne bunun ya.
Ya hayatımda ilk defa fikrini değiştiren dere görüyorum. Heyecanımı paylaşmıyorsun Melike ya. Muazzam bir doğa olayı anlatıyorum sana. Yok açım, yok uykum var.
Doğancığım biz daha demin derenin karşısından buraya geçtik ya. Taşların üstüne basa basa hani. Diğer taraftaydık, buraya geldik.
Hadi ya. Ne zaman geçtik? E o zaman yönümüz şaştı ki bizim. Bu geçtiğimiz yerleri bir daha mı geçeceğiz o zaman?
Ay bilmiyorum ki ya. Of. Düşünmek istemiyorum ben ya. Çok yoruldum artık, yeter. Düşünemeyeceğim daha fazla. Gideceğim uyuyacağım şurada bir yerde.
Bir daha o yolları aynı hevesle yürür müyüm bilmiyorum Melike Hanım.
Ben geçiyorum şuraya. Çantamı da getir gelirken. Ay. Meyve falan yok mudur ya? Şöyle ağacın bir yerinde bir şey bul bana. Vallahi kan şekerim düştü ya. Of. Bak sinirli oluyorum ben açken. Ay of ya. Çok yorulmuşum. Ay ne attın çantamı oraya ya?
Melike bana bak.
Heh.
Fazla yayılmasak mı ya? Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu ormanda aslanından tut jaguarına, ayısından tut yaban domuzuna, iguanasından sayga antilopuna kadar hepsi vardır biliyor musun?
Ne antilopu ne antilopu?
Yani diğerlerinin varlığı seni şaşırtmadı, antilopa mı takıldın Melike?
Ne bileyim diğerleri vardır da o dediğin antilopu ben ilk defa duydum.
Sayga antilopu. Kazakistan ve Moğolistan'da yaşayan bir tür.
E, o kadar yürüdük yani.
O kadar yürüseydik dıt dıt duramazdık zaten, sürekli dıt dıt. O kadar yürümediysek de unutma ki Melike Hanım, bir sayga antilopu bizi Şili ormanlarında bile bulabilir.
Otoburdur o ya. Yani ne yapsın ki bizi?
Öyle deme. Onların erkekleri var ya, alfa olanları. Gruba başka erkek yaklaşınca nasıl saldırıyorlar biliyor musun sen?
E sen de yaklaşma Doğancığım. Niye yaklaşıyorsun?
Ama çok tatlılar, dayanamam sevmeye giderim diye korktum şu an biliyor musun? O kadar tatlılar ki bir görsem böyle hortumları kopmuş fil gibi suratları var. Telefon olsaydı gösterirdim sana fotoğraflarını. Gerçi telefon olsa birilerini arardık.
Doğancığım. Ne olursun saçmalama artık. Bak çok yoruldum. Lütfen.
Ne var ya? Hayvan sevmek de mi suç oldu? Vay arkadaş. Tamam sevmeyelim hayvan falan.
Ha bana bak bu arada bak bu önemli bir bilgidir.
Hı.
Eğer bir yaban domuzlarıyla falan karşılaşırsak üstüne doğru gelirlerse hemen yana doğru çekil, tamam mı?
Niye çekiliyorum ya?
Çünkü önlerinde durursan ezerler seni Melike. Allah Allah. Hayır şaka yapıyorum Melike. <laughs> Yok yok yaban domuzları dikine koşar. Yana çekildiğinde saldıramazlar sana. Böyle dönemedikleri için böyle dönemezler, saldıramazlar. Bu hayat kurtaran bir bilgidir, haberin olsun.
E, iyi sen de çekil o zaman.
Ben çekilmem ama bu güzelliğimi de unutma. Benim çekilmeme gerek yok.
O neden?
Melike Hanım, eğer yaban domuzu benim üstüme doğru koşarsa emin ol ben kalp krizinden giderim, merak etme.
Of. Doğan.
Hmm.
Bak çok yorgunum. Hadi bak sen bize bir ateş yak. Ben şurada rahat rahat uyuyayım. Sen böyle bir nöbet tut. Aklım kalmasın. Bak akşam çok üşürüz yoksa.
Melike Hanımcığım, hissedilen yüz yetmiş sekiz derece sıcakta nasıl üşümeyi başaracaksın acaba merak ediyorum.
Doğancığım, uyuyana kar yağar derler. Sen atasözlerini, deyimlerini seven insansın. Öyle düşün.
Nerede uyuyoruz? Kanada'da mı uyuyoruz Melike ya? Allah Allah. Babam da aynı şeyi söylüyor.
Doğancığım, ateş. Hadi canım.
Nerede hata yapıyorum? Allah'ım nerede yanlış yapıyorum ya?
Of. Ne güzel olmuşum var ya. Of. Ay çok iyi geldi orman havası. Ne yaptın sen ya? O kadar saattir ateş mi yakmaya çalışıyorsun hala? Şş, şu çantamı ver bakayım bana. Ver ver. Al.
Bu ne? Bu ne bu? Çıldırık mısın sen? Manyak mısın ya? Ulan Neandertal gibi iki saattir sopayı sopaya sürtüyorum. Niye söylemedim varsa çakmak?
<laughs> Ya o kadar komiksin ki gerçekten. Ya özellikle vermedim. Sen seviyorsun böyle bir şey başarınca falan beş saat anlatıyorsun bana, sonra bir keyfin yerine geliyor. Onun için vermedim. Seni düşündüğümden.
Beni tanıyorsun ha. Beni tanımanı seviyorum ben. Ama şu çakmağı önceden versen şimdiye ısınıyordun zaten. Ben üşümüyorum, keyfim bilir.
Şş, bu arada bana bak, sen uyurken sincaplar geldi ha. Saçını kemirdiler hep. Dönünce mutlaka kuduz aşını yaptır. Bak kuduz şakaya gelmez.
Doğancığım, sincaplar kuduz olmazlar. Daha kaliteli bir yalan söylemeni beklerdim senden.
Ben ne bileyim ya. Halbuki kuduz şakaya gelmez dedim, şakasını yaptım. Tıp bilginin bu kadar ilerlediğini bilmiyordum. Yani tıp da ilerledi de senin tıp bilgin de bayağı ilerlemiş.
Doğancığım, bak çok açım.
Hı.
Uyumadan önce de açtım, şimdi de çok açım. Bir çözüm bul hadi.
İşte o kış uykusunun etkisi, ben söyleyeyim mi sana? Aylardır uyuyorsun ya, vücut enerji istiyor tabii. Ama sana bir kıyak yapacağım. Şimdi güzel bir mantar toplayacağım sana.
Ne mantarı ya? Sen beni zehirlemeye mi çalışıyorsun?
Melike marshmallow tarlası var da ben mi mantar topluyorum ya? Delirtmeyin sana, Allah Allah.
Bak ormandayız. Kesin meyve falan bir yerde bir şey vardır. Sen bana meyve bul hadi.
Tabii canım, şöyle ortaya yaptırayım şöyle güzel bir meyve tabağı. Yanına ne istersiniz Melike Hanım?
Yani bak sana şey de verdim, çakmağı da verdim. Böyle alevli tabak güzel bir şeyler getir bana.
Şimdi ormandayız. Kırmayayım kalbini. Senden başka dostum yok, dua et.
Ya hayır, ben anlamıyorum ki biz niye kaçtık? Yani söylerdik, annemleri ararlardı, öderdi bizimkiler fidyeyi. Ya kötü bir muamele de görmedik ki, gayet kibar adamlardı yani.
Ya iyi ki adam sana güzel dedi ha Melike. Hemen Stockholm sendromuna yakalandın. Adamlar bizi silahla kaçırmış. Kilitli bir odada zorla hapsetmiş. Ailelerimizden saçma sapan akıl dışı paralar istiyorlar. Sen de diyorsun ki kibar adamlardı. Niye? Çünkü Melike Hanım'a güzel dediler.
Ay üşüdüm ben ya.
E gel buraya, ateş yaktık. Boşuna mı yaktık bunu?
Ay çok iyiymiş ya. Ay. Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Bizim ayıya falan hiç ihtiyacımız yok. Soğuk algınlığından sabah çıkmayız biz burada. Ama sıcak havalarda aklımızda olsun. Arada kaçar kaçar geliriz.
Merak etme. Şimdi dallardan falan bize barınak yapacağım ben.
Uzaklaşma ama buralarda bak.
Ya buralarda işte dal arıyorum.
Ha sen de yani bir anda bir kendini buldun. Bir eril enerjin tavan yaptı ormanda ya. Bir iki dakika yerinde duramıyorsun. Sürekli böyle bir, bir şeyler yapma halindesin falan. Yaradı sana orman.
Ne zannediyorsun güzelim? Sadece ormanda mı? Şehirde de böyleyiz biz. Bir barınak yapacağız, altı üstü dört duvar yapacağız diye mortgage çekiyoruz. Ömür boyu kredi ödüyoruz. Sonra diyorlar ki yok bilmem ne cinsiyetçilik bilmem ne. Erkeklerin işi zor.
Şu çantamı uzat sen bana bakayım.
Mal işte, bir de çantacılık yapıyoruz sana. Sürekli çantanı yanında tutsana ya.
Koydum işte kenara.
Tut bakayım şunu.
Bu ne?
E, İsviçre çakısı.
Melike bu çakı senin çantanda ne yapıyor?
E, lazım oluyor. Al bak, ihtiyacım var şimdi. Ne yapacaksın? Dişinle mi yontacağım o dalları?
Bu senin Avrupa özentiliğini ne yapacağız biz ya? Yani ya Stockholm sendromuna yakalanırsın ya cebinden İsviçre çakısı çıkar. Oldu olacak şöyle Alman teknolojili bir battaniye çıkar da çantandan ısınalım.
<laughs> O kadar yok yani, çantam küçük. Büyük olsa yapardım. Ay bir şey diyeceğim.
Hı.
Tam bizim kamp günleri gibi oldu o izcilikteki.
Ben bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Çünkü kaçardım çünkü hep sürekli. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Şş, bana bak.
Hı.
Ben bizim barakayı dereden uzakta bir yerde kurayım. Allah korusun gece taşar maşar uğraşmayalım.
Neyi tamam?
Merak etme.
Hı? Ne yapıyorsun şimdi? Ne ne oldu bu çakıyı buraya sapladığında? Elin enerji tavan mı yaptı iyice?
MacGyver'ın bütün bölümlerini izlediğimi söylemiştim sana. Merak etme.
Ne oldu? Bitirdi mi bütün sezonu?
Bu adam seni güvende tutacak.
Çok uzaklaşma. Erkeğim. Salak.
Melike ses geliyor. Ses geliyor Melike.
E, gel saklan arkama.
Ses geldi.
Antiloptur belki. Olamaz mı?
Antilop değil. Antilop gelse duramazdık.
<laughs> Ya ruh hastasısın ya. Gel şuraya.
Ya dal toplayacağım diyorum. Bir bırak beni ya.
Aman tamam. Ay bu çok güzel ama. Sen nasıl yaptın bunu ya?
Ya işte böyle ormanda hayatta kalma videoları falan izledim. Ee, oradan gördüklerimle işte önce çatıyı yaptım. Sonra yaprak döşedim falan. Bir yatak yaptım. Bir de kendi imkanlarımca sana küçük bir yastık yaptım.
Ya.
Hadi sen geç yat. Ben burada senin güvende kalman için nöbet tutacağım.
Çok yakında tutmayarak o güvenliği sağla, ben bir bakayım içine.
Tamam. Hadi. Hadi yat. Ben burada nöbetteyim.
Ay şaka yapıyorsun, çok güzel.
Aynı askerlik günlerimdeki gibi nöbetteyim burada.
Çok rahat ama ya, bir şey diyeceğim. Askerde demişken askerde falan mı öğrettiler sana bunu?
Yok ya, benim asker arkadaşlarım bunlardan pek anlamazdı.
Çok sevdim. Ellerine sağlık.
Bak, ben senin asker arkadaşın değilim. Bana asker arkadaşın gibi davranma. Çok fıstık bir kızsın. Elimden bir kaza çıkacak. Haberin olsun. Seni öptüm. Öptüm seni. Ay! Sen kimsin? Kimsiniz siz? Melike! Melike uyan! Uyan!
Ne oluyor ya?
Yedi cüceler geldi. Uyan! Kalk!
Bu ne ya? Şaka mı ya bu?
Aa, yaşam var burada.
Biz sizi niye görmedik ya gece?
Elektrikler yok bizde abla. Ne elektrik var ne su.
Biz işgal edilen Gazze'ye kadar yürüdük mü? Ne yaptık ya? Bana bak. Mossad gelip şimdi bizi ajan diye tutuklamadan gidelim buradan. Bana bak çocuk. Bir taksi falan bulabilir miyiz burada? Durak falan var mıdır?
Taksi zor abi. Az ileride minibüs durağı var. Ta Üsküdar'a kadar gidebilirsiniz o minibüslerle.
Ha, İstanbul'dayız yani, iyi. Canım benim, ta Üsküdar dedi. Üsküdar o kadar uzak değil ki. Doğan abiniz bir gün getirsin size. Mihrimah Sultan Camii'ne gideriz. Kız Kulesi'ni görürüz. Doğancılar Parkı'nda çay içeriz. Şemsi Paşa Kütüphanesi'nde kitap okuruz. Genel kültürümüzü genişletiriz. Hiç üzülmeyin gidemedik diye. Gidemesek de orası hepimizin Üsküdar'ı.
Ne diyorsun abi ya? Üsküdar'dan burası trafikti. Dur kalktı bir buçuk saat çekiyor. Ayrıca ne yapacağız biz Üsküdar'da? Burada eğleniyoruz. Sıkıcı orası. Burada at var, eşek var, ağaç var, kale var, top var, her şey var.
Ya daha ne var?
Şimdi orası sıkıcı deyince bizi Moda Parkı'na götür diyecek sandım. Ee, tamam hemen dalga geçme sen de, iyi niyetimin kurbanı oldun.
Ya çocuklar hallerinden memnunlar. Keyifleri gayet yerinde. Sen niye senden yardım istemeyen insanlara böyle bir hemen bir yardım edeyim moduna giriyorsun? Ha, onu geçtim. Niye belediyenin halkla ilişkiler tanıtım görevlisiymiş gibi böyle bir sorumluluk, böyle bir görev bilinci?
Ne var ya? Üsküdar'ı görsünler istedim. Kötü mü ettim? Ama keyifleri bilir. Ne halleri varsa görsünler. Nankörler.
Ay ben çok acıktım ya. O ekmeği satın almak istesem kaça verirsin bana?
Para istemez abla, bir ekmek için seni mi üzeceğim?
Gör gör, insanlık gör. Benim Anadolu'mun koca yürekli çocukları bunlar.
<laughs> Daha demin eziyordun çocukları, ne oldu, ne değişti?
Evet, nankör olabilirler ama bu koca yürekli olmalarını engellemiyor.
Ay bir şey diyeceğim.
Hı.
Top mu oynasak, ne yapsak ha?
Hadi o zaman.
Hadi. Dur şu ekmeği koyayım şöyle kenara.
At. At kanka at.
Hadi.
Ne zaman atacağım? Hadi çocuklar.
Ya bozdun oyunu hemen ya. Hadi at.
Pas, harikasın.
Dur.
Anam geldiler Sema Hanım. Geldiler. Vallahi geldiler ya.
Doğan. Yavrum. Çok şükür. İyi misin?
Çok şükür anne, bir daha bu balkonu göremeyeceğim sandım ya.
Melike.
İyi.
Telefonlarınızı takdim edeyim.
Aa. E, atmışlardı bunu, nasıl aldın sen?
Melike Hanım biz eski adamız. Bizde evrak kaybolmaz.
Limonata içer misiniz?
Siz mi yaptınız?
Evet.
Elinize sağlık. İçerim vallahi. Ben koyayım.
Aa, siz burada parti mi yapıyorsunuz ya?
Seni de mi çağırdılar yavrum? İyi gel bakalım. Hayırlısı inşallah.
Ben çağıracağım. Bir saniye canım.
Selam. Ay pardon. Selam apartman ahalisi.
Evet Taner. Niye çağırdın herkesi? Anlat bakalım.
Haklısın amca. Heyecanlı bir bekleyiş oldu değil mi? Evet. <clears throat> O zaman söyleyeyim. Sevgili amcam, saygıdeğer Kısmet Apartmanı sakinleri, dostlar, Romalılar, yurttaşlar. Ben bugün buraya Doğan'ı gömmeye değil, övmeye geldim.
Brutus, kısa kes aydın havası olsun. Niye toplandık buraya?
Sen niye sürekli bir atar gider peşindesin ex babacım ya? Bak hep gerginsin. Bu yaşına kadar iyi gelmişsin, kriz mriz geçirmemişsin yani. Ama haklısın, çok uzattım. Uzatmaya gerek yok. Melda kadın, bir şey anlatıyoruz burada. Bir dakika ya. Evet. <clears throat> Bugün burada hem Doğan abim ve Melike'nin kurtuluşu için birlikteyiz. Hem de... Bakın bu D uzun. Önemli bir D. Buraya dikkat isterim. Hem de...
Hem de...
Bravo. Hem de Roza ve ben size bir şey açıklayacağız. Biz Roza'yla evleniyoruz.
Aa!
Beklediğim buydu. Alkış bekliyordum ama. Sağ olun, sağ olun. Düğünümüz yarın saat ikide apartmanda olacak. Hepiniz davetlisiniz. Herkese benden limonata. Osman'a limonata yok. Şaka şaka ex babacığım.
Yavrum iki günlük şeyinle evlenmeseydin biraz tanışsaydınız.
İki günlük değil amca.
İki senedir beraberiz biz. Evet, iki senedir aşk yaşıyoruz. Gizli aşk yaşıyoruz biz. Ve utanmıyoruz. Çünkü aşıklar utanmazlar. Melo, sakın üstüne alınma. Senlik hiçbir şey yok. Sen hala baş tacımızsın. Buradasın, burada.
Roza, ne diyor bu çakal?
Çakal mı? Biri daha mı konuştu?
Doğru Melikem.
Ay yok artık ya.
Affet beni.
Kız ne oldu?
Puh! Yazıklar olsun size be. Bana nasıl yaptınız bunu be? Sen var ya sen. Eski karının avukatına yıllarca abi dedin be abi.
E deme dedin sen de.
İyi ki deme demişim Taner. Hele o Roza yok mu? Benim arkadaşımın eski kocasının amcasının yanında iki yıl sigortalı çalışmış.
Ne anlatıyorsun abi ya?
Ne bileyim Taner, kimse tepki vermeyince bir sessizlik oldu. Ben bari bir tepki vereyim istedim sana kardeşim.
Yavrum bir ömürdür bana amca diyor. Ben ne yapayım?
Doğru, sizin işinizdir.
Yazıklar olsun, kızı ağlattınız. Bir de burada hala konuşuyorsunuz ya. Yazıklar olsun size. En çok da sana Melda kadın. Gördüm o kenafir gözlerinde baktın Roza'ya, ağladı kız orada gitti. Neyse ben gideyim de bebeğime bakayım.
Aman boş verin ya, hadi limon.
Eğer aşk yasaksa yakın bizi.
Tamam.
Oldu tamam.
Tamam.
Tamam. Ya buz var mı bana da böyle bir bardak?
Ev yapımı mı bu?
Ne yapacaksan yap.
Elinize sağlık.
Boşanmalara siz bakmıyorsunuz değil mi? Doğru. Amca? Amca iyi ki geldin ya. Büyüksün, büyüğümsün amcam. Öpeyim.
Gelmeyip de ne yapacağız evladım? Geleceğiz tabii.
Ki hemen geldim. Doğan abi. Hadi.
Ne hadi Taner?
E şahidim olacaksın ya.
Ha, buradan izlemek daha zevkli ya. Önler kalabalık olur şimdi. Ben burada kalayım.
Ya abi olur mu öyle şey? Vallahi şahidim olacaksın ya hadi.
Ya bir şahidin olmadığım kaldı be Taner. Neden bütün anılarında yer alıyorum ki ben senin? Korkuyorum, ne yapayım? Ayrıca saçma sapan bir şey yapacaksın yine. Bu kız da kaçacak gidecek. Gene benim başıma kalacak olaylar.
Bu başka ya. Hem beraber yürümedik mi biz bu yollarda? Abi dedim sana abi.
Deme dedim ben de Taner. Tamam bekle. Kıyafetlerimi değiştirip geliyorum.
Tamam. İsveçli kadın sen de gel düğüne.
Çok güzel olmuşsun. Çok güzel olmuşsun.
Aa, polis mi o? Cevdet.
Buyurun amirim, nasıl yardımcı olabilirim size?
Roza Anisimova'yı arıyoruz.
He.
Ne için arıyordunuz amirim?
Göçmen bürosuna götürülecek. Deport edilecek kendisi. Süresi dolmuş.
He, ben kendim avukatım. Ee, biz bir bakalım, bir soralım, soruşturalım. Şimdi burası karışık. Gel Cevdet abi. Bana bak, acilen gidiyorsun abi. Roza sakın dışarı çıkmasın, tamam mı?
Peki memurum.
Balkondan alacağız onu, hadi.
Kapıyı kapa, kapıyı kapa. Kızı götürecekler.
Tamam,
Ben oyalarım onları. Memur Bey. Memur Bey merhaba, nasılsınız? Ya şeyi merak ediyorum ben, bayağıdır merak ediyorum. Kapkaççılarla ilgili bir sorun var. Geçen arkadaşım...
Durun, kapatmayın kapıları.
E, kapkaç olayı. Arkadaşım Geçen gün kapıp kaçınca bitiyor mu?
Arama yapılacak.
Biz o şey davalık... Nereye başvuralım biz şey o...
Açın polis. Açın kapıyı polis. Açın.
Tamam açtım. Buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.